Kapıyı açıyorsan orada durma. Bir insanın bilgili ve modern olduğunu nasıl anlarsınız? Giyiminden, görüntüsünden ve okuduğu okuldan diyenler olabilir. Günümüzde insanların görünüşü çok şey ifade etse de bir insanın görünüşünden, okuduğu okuldan ya da kullandığı eşyalardan bilgili ve modern olduğu anlaşılmaz. Yaşadığı olaylara verdiği tepkilerden ve davranışlardan anlaşılır. Yani bence modern bir toplum olmanın yolu insanların nerede nasıl davranacağını bilmesinden geçer. Şöyle bir etrafıma baktığımda maalesef değişik bir olayla ya da bir durumla karşılaştığında ne yapacağını bilmeyen insanlar görüyorum. Neye böyle diyorsun demeyin. En basiti araba kullananlara trafikte bir bakın. Kime yol verecekleri, kimin geçiş üstünlüğünün olduğu ehliyet alırken öğretiliyor. Ancak iş pratiğe geldiğinde geçiş üstünlüğü falan dinleyen yok. İşte bu modern toplumlarda böyle değildir. Herkes pratikte de birine saygılıdır. Geçenlerde yurt dışında yaşayan bir arkadaşımla konuşurken ne var ne yok oralarda özel gereksinimi olan arkadaşlarla ilgili gözüne çarpan bir şey var mı diye sordum. Onur, aslında yok. Çünkü burada insanlar daha bilinçli, daha saygılı. O yüzden de özel gereksinimi olan bireylere özel bir şey yapmaya gerek yok. Mesela burada sen o akülü aracınla en işlek yolda karşıdan karşıya geçmeye kalksan tüm araçlar durur. Durmayanlar da ayıplanır dedi. Gülümsedim. Bizim ülkemizde de tam tersi, sokağa çıktığında çoğu araç yol bile vermez. Hatta çoğu zaman beni akülü araçla gördükleri halde yayalar bile yol vermez. Şöyle bir düşünürsek yol vermeyi bırakın yardım etmesini bile bilmezler. Şimdi bazıları bu söylediklerime kızabilirler. Ancak hep yaşadığımız şeyler bunlar. Mesela benim başıma çok gelir. Diyelim ki AVM'de dolaşıyorum. Kapısı olan bir yere girmeye kalktığımda yardım etmek isteyenler o kapıyı öyle açarlar ki, yani kapı açılır tamam ama kapının yerine kapıyı açan gelir ve bana geç der. Ben de nereden geçeyim sen önümde duruyorsun der gibi ona bakarım.
O kapıyı benim geçmem için açtıysan kapıyı bana engel olmayacak şekilde tutman lazım. Yoksa bana yardım etmeye çalışırken engel olursun. Geçen internette dolaşan bir videolu haberde izlemiştim. Görme yetersizliği olan biri işlek bir yolda karşıdan karşıya geçmek isterken görme yetersizliği olan arkadaşın arkasından gelen, ona yardım etmek isteyen adam koluna girip birazcık önden yürüyüp trafiği yavaşlatacağına görme yetersizliği olan arkadaşımıza arkadan sarıldı, bastonlu elini havaya kaldırarak arkasından itekleye itekleye karşıya geçirdi. Karanlıkta size görmediğiniz birinin arkadan sarıldığını ve aynı hareketi yaptığını düşünün. Nasıl hissedersiniz? Eminim çok iyi şeyler hissetmezsiniz, değil mi? Evet, farkındayım. Böyle anlatınca hafifçe gülümsediniz. Ama inanın bunları yaşamak hiç hoş olmuyor. Tamam ya, çok yardımsever bir toplumuz. Ama özellikle bu durumlarda yardım etmeye çalışırken neyi nasıl yapacağımızı bilmediğimiz için yardımın şeklini ve dozunu fazla kaçırıp yardım ettiğimiz insanı farkında bile olmadan incitiyoruz. Şimdi yardım etmeyelim mi diyenler olabilir. Hayır, tabii ki yardımlaşacağız. Ancak karşınızdakini incitmeden ne yaptığınızı bilerek yardımlaşmamız gerek. Böyle olaylarla karşılaştığımızda bilinçli olmamız gerek. Çünkü anlatmaya çalıştığım şey ne kadar insanların modern olduğunu gösteriyor. Bakın arkadaşlar, hedef yaşadığımız toplumu daha modern, daha özgür bir hale getirmekse insanların birbirine saygılı olmasını sağlamamız gerek. Eğitim sistemini buna göre düzenlemeli. İnsanlara 60 yılda bir işine yarayacak bilgiler yerine pratik bilgiler vermeliyiz. Ancak bu şekilde modern, özgür ve birbirlerine saygı gösteren daha mutlu insanların bulunduğu bir ülkede yaşarız. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Olay Gündem Gazetesi.
Run with me. Together we are unstoppable.